Elinde kalıyor ya.
İyi Alara'yı dağıtmadı o günlük meselesinden.
Koşturmaktan fırsat bulamadı ki.
Dağıtacak. Sen benim umudum var diyorsun. Kızım sen ne biçim insanları sokuyorsun evine?
Ya kelebek babam gibi konuşmasana abuk subuk. Ne bileyim ben işte girmiş. Of. Ne yapacak şimdi bu çocuk, borç morç yine tükendi.
Ha, bir tek o çocuk var dünyada değil mi? Onun bir kız kardeşi yok. O da benim canım ciğerim. Pırlanta bir insan.
Ne yaptı? Affetti mi seni?
Vahşi cazibe kızım. Affetti tabii.
Ya kelebek, senin odanda küçük bir ayna var ya. Onun büyüğünü mü alsak acaba? Tamamını görmüyorsun herhalde.
Niye? Çirkin miyim ben?
Sakal bırak sen, sakal. İyi gelir.
Ara Dandik Yusuf ara.
Dandik Yusuf kim lan?
Oğlum sabah dedin ya işte Dandik Yusuf ara.
Dandik değil o. Kırık Yusuf, kırık.
Ne haber sevgilim?
Sevgilim mi?
Ha, nem diyeyim? Ara kardeşim şu Yusuf'u.
Yok abicim, hiç bulaşmayalım o işe.
Kelebek iş seçecek durumda değiliz oğlum. Onu beğenmedim yok. Bunu beğendim neyse falan. Oğlum yok lan bu durumları geçtik açtık biz artık. B D D K peşimde lan. Annemi kara listeye yazmışlar.
Ne iş o iş?
Ya bir şey değil ya. Şimdi lüks arabalar var, sigortası olmayan arabalar. Çok iyilik yapacağız.
Kırık Yusuf şu şey değil mi ya? O lazerli diskoyu işletiyordu bir ara.
Hmm.
O karanlık ateş, o iş olmaz. Kim bilir o arabanın arkasından ne çıkacak?
Ya ne çıkacak Aslı?
Bu lafı söylemeyi hiç sevmiyorum ama fasulye tanesi gibi pamukta mı yetiştirdiler seni?
Bence seviyorsun. Ha?
Ara kardeşim şu Yusuf'u. Hadi kardeşim hadi. Ya arkadaşlar İzmir'e gidip geleceğiz ya. Anı anı. Bak neler yaşayacağız. Kredi kartının minimumunun minimumunun minimumunu ödeyeceğiz. Size de çöp şiş ısmarlayacağım. Hadi.
Üf, tamam tamam. Yalnız bak, adam aramızda Cat Stevens diyeceğiz. Yusuf eğer yani abim Yusuf'la iş yaptığımızı duyarsa bizi dolma niyetine oyar, kabak çiçeği gibi anladınız. Tamamsa artık geçmiş olsun. Uyudu mu?
Buyurun.
Uyumadım ki. Daha çok var mı?
Çıkamadık ki daha.
Kalkayım mı? Omzun acıdı mı?
Saçlarını kokluyorum ya. Gel. Arabayı keşke Sinop'tan alsaydık.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.